Bilmiyorum. Yani tanık olarak çağrıldım. Çok tanıdığım bir konu değil, yani bildiğim bir konu değil. Ama tanık olarak elimden geleni söylemeye çalışıyorum.
Siz açıklama yapmıştınız ya sosyal medyada.
Evet, tiyatro ile ilgiliydi benim açıklamam. Sonra da sosyal medyada ve medyada çok davet aldım ama hani Ayşe Barım'la bir kişisel problemim olmadığı için zaten konuşmak istemedim. Yani ben sadece yazdığımla sorumluyum.
Siz genelleme, bir isim vermeden genelleme sektörle alakalı yorum yaptınız sanırım.
Evet, genelde şöyle söyleyeyim, sektörle alakalı bir de menajerlerin hem kast direktörlüğü hem tiyatro yapımcılığı yapmasına karşıyım. Bunu da bu polemikler olmadan çok önce söylemiştim.
Yani bahsettiğiniz şey
Herhangi bir bilgi dahilinde değil yani sizin açıklamanız.
Yok yok, tabii genel.
Sadece genel bir ifadeydi.
Bir de öğrencilerimin şikayetleri, iş bulamamaları. Yılda yaklaşık 100-150 tane öğrenciyle çalışıyorum. Hiçbiri iş bulamıyor. Hepsi de sektörün böyle bu tekelinden şikayetçi.
yani Ayşe Barım özelinde değil ama bu söyledikleriniz.
Ayşe Barım özelinde değil.
Ama bahsedilen konuyla alakalı.
Tabii yani ama Ayşe Barım başarılı olarak 45-50 tane oyuncuyu bünyesinde barındırıyorsa bu onun başarısıdır.
Tekelleşme.
Yeter ki tekele çevirmesin.
Nedim Bey, başka bir oyuncu Deniz Işın da sert açıklamalar yapmıştı. Yalnız ifade verirken yazdıklarının tam tersinde ifadeler kullandı ve bu çok eleştirildi sosyal medyada.
Evet. Evet.
Size de böyle bir şey gelecek gibi geldi bana, evet.
Geri adım attı diye düşünüldü.
Ha yok, ben zaten yeni yazmamıştım. Çok eskiden yazdığım bir şey. O eskiden yazdığım şeyi yarın da söylerim. Önceden de söylerim, dün de söylerdim. Ben öyleyim yani, hiç şeyim yok ama hani sektörü bilmediğim için sektörle direkt bir bağlantım yok. Ben daha çok tiyatro bağlamında.
Peki siz böyle bir şey yaşadınız mı? Mesela herhangi bir set ya da tiyatroyla alakalı atıyorum.
Yok.
Role aldım dedikten sonra başınıza rolün size verilmediği falan gibi durumlar yaşandı mı?
Yok yani öyle yaşanmadı ama ben daha çok dizi oyunculuğunu çok uzun süredir yapmadığım için ama arkadaşlarımdan çok duyuyorum.
Evet.
Yani birkaç menajer, birkaç kast direktörüyle çalışmazlarsa başarısız olacaklarını düşünüyorlar. Ki ben de şeyi söylüyorum. Yani siz çok çalışarak başarı elde edebilirsiniz diyorum. Ama onlar hayır hocam işte her şey böyle birkaç kişi etrafında dönüyor diyor. En azından böyle olmasa da bu inancı yıkmamız lazım. Sektörün hareketlenmesi için.
Peki, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.